Selamlar.
Selamlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok uzun zamandır aslında çekmeyi planladığımız ve bir türlü fırsat bulamadığımız ya da başlıkları toparlayamadığımız bir konuyla ilgili konuşacağız. Hollanda'da ev bulma süreci.
Of, zorlu bir süreç.
Ya benim için çok zorlu değildi çünkü ben birazcık hazıra konmuş gibi oldum. Ben Türkiye'deyken İhsan bütün bu süreçleri halletti. Ama Türkiye'den bile stresi bana geldi aslında.
Tabii canım. Yani bu defa yuvayı dişi kuş değil, ben kurdum. Dicle dediği gibi yani sonrasında geldi. Ama bu süreç içerisinde benim yaşadığım stres normal olarak Dicle'ye de yansıdı.
Evet ki normalde İhsan şöyle bir insandır. Şöyle bir kişiliğe sahiptir daha doğrusu. Hiçbir şey için stres olmaz. Çok rahattır.
Hallederiz.
Yani ben mesela hani benim böyle tek tük beyazlarım var ama İhsan'ın aynı yaşta olmamıza rağmen bir tane bile beyazı yok. Ev bulma sürecinden sonra şurada bir tane beyaz bir sakalı çıktı.
Çıktı.
Yani hani gerçekten bu kadar büyük bir stresti en azından bizim için. O yüzden bununla ilgili mutlaka bir video çekelim diyorduk.
Aynen. Çünkü yani bu sürece girince çok fazla tecrübe ediniyorsunuz. Öyle bir şey oldu. Tabii ki de gelmeden önce buraya herkes şey diyordu. Ev bulmak çok zor, ev krizi var ve şeydi yani bizde de. Okey, zor olabilir ama ne kadar zor olabilir yani. Buluruz hani. Parayı verdikten sonra bulmak kolay değil mi abi diyorduk. Değilmiş, onu gördük.
Evet ve bu videonun değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani biz de Türkiye'deyken ya da buraya geldiğimizde çok fazla daha önceden taşınanların videosunu da izledik. Özellikle ev bulma videosunu.
Aynen.
O videolardan yardımcı olan çok şey oldu ama bir yandan süreç de değişiyor ve orada hiç konuşulmayan ve karşılaştığımız bir sürü, bir sürü, bir sürü şey de karşımıza çıktı diyeyim.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
O yüzden hani böyle biraz daha bizim sürecimiz için en azından tüm detaylarıyla konuşmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Yani benim şahsen yaşadığım her şeyi anlatmak istedim ki olumlusuyla olumsuzuyla. Yani siz de en azından benzeri süreçlerden geçecek olursanız en azından az çok da olsa bir bilginiz olmuş olur. Ama tabii ki de tüm yaşayacaklarınız bu videoda anlatacaklarımızla sınırlı değil. Çünkü siz de kervan yolda düzülür mantığıyla kendi tecrübelerinizde yaşıyor olacaksınız.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Ev krizinden ve ev bulmanın zorluğundan bahsettik.
Hı hı.
Buradaki zorluk genel olarak ülkede bir zorluk mu var yoksa sen yabancı bir ülkeden geldiğin için sana mı bir zorluğu var? Nasıl bir zorluk? Birazcık bundan bahsedelim mi?
İkisi de ama genel olarak bir ev krizi var. Çünkü Hollanda sürekli göç alan bir ülke aslına bakarsanız. Yani göçten kastım da yüksek nitelikli göçmen göçü de var bir taraftan, normal bir göç de var bir taraftan yani. Ve artık tabii öğrenciler de geliyor Ve ülkedeki ev sayısı bunu karşılayamayacak düzeyde.
Doğru.
Yani şu andaki ev sayısıyla ülkede yaşayan kişilerin sayısı asla birbiriyle örtüşmüyor. Sanırım en son baktığımda 300 bin mi 400 bin mi ev eksiği vardı. Sayı aslında giderek artıyor, yani göç devam ediyor. Yeni ev sayısı benzeri oranda artmıyor. O yüzden açıkçası genel ülke çapında bir sorun olduğunu söyleyebilirim.
Anladım. Tamam, ev bulmak zor. Ama bir yerden başlamak gerekiyor ve sonuçta insanların yani en temel ihtiyacı konaklayacak bir yere sahip olmak.
Aynen.
Bunun için Türkiye'de hep böyle alışık olduğumuz sistem klasik emlakçıya gitmek ve evleri gezdirmesi.
Aynen.
Kendinize yani ne kadarını kendi maaşınızdan ya da gelirinizden neyse artık ödeyebiliyorsanız ona yönelik kendi standartlarınızda bir ev bulmak.
Tabii canım, yani sözünü kestim. Türkiye'de sistem dediğin gibi şöyle. Param var, emlakçı var. Gidiyorsun, evleri işte gezdiriyorlar size. Beğendiniz, okey. Ev sahibiyle anlaştınız, okey. Parayı verdiniz depozito, okey. Bitti.
Evet.
Yani çok basit. Ama burada öyle değil.
Farklı. Yani biz ilk başta hiç bu süreçlere başlamadan şöyle düşünüyorduk. Sallıyorum, Türkiye'de atıyorum 15 bin geliriniz var ama siz 30 binlik bir evi beğendiniz ve bir şekilde onu ödeyebileceğinizi biliyorsunuz. Ailenizden, oradan buradan neyse 30 binlik bir evi tutabiliyorsunuz. Şimdi burada biraz daha durum farklı. Birazcık işlerin içine girdikçe ve araştırdıkça öğrendik. Peki Türkiye'de senden herhangi bir şey istenmiyordu. Direkt kira kontratı yapabiliyordun. Peki burada süreç nasıl?
Hı hı.
Senden beklenen, istenen bir şeyler var mı? O ev arama sürecine ilk başta nasıl girdin? Toparlaman gereken evrak var mıydı?
Hı hı. Ben önce süreci anlatayım.
Olur.
Önce Türkiye'deki gibi bir emlakçıya gitmiyorsunuz. O seçenek de var ama pahalıya patlıyor. Evler online yayınlanıyor. Mail atıyorsunuz. Emlakçı genelde bu arada evleri yayınlayan emlakçılar, makelar olarak geçiyor. Bu kelimeyi çok duyacaksınız. Makelarlar yayınlıyor evleri. Siz makelara mail atıyorsunuz. O mailde neleri istiyorlar birazdan bahsedeceğim. Sonrasında eğer ki seçilirseniz veya ilk maili atanlardan veya arayanlardan birisi olursanız size diyorlar ki evi gezmeye, ziyarete daha doğrusu şu tarihte gidilecek, müsait misiniz? Veya müsait misiniz diye de sormuyorlar. Şu tarihe atıyorum diyorlar. Okeysiniz. Zaten o viewing deniliyor ziyarete. O viewing'i alma olayı zaten çok zor. Aldıktan sonra eve gidiyorsunuz belirledikleri daha doğrusu saat ve tarihte. Sonrasında ev hoşunuza gidiyorsa teklif veriyorsunuz. Sonra beklemeye geçiyorsunuz. Yani tüm aslında süreç bu birkaç adımdan ibaret.
Genel özetler.
Yok.
Peki birazcık daha detaylarsak detayları nasıl bu sürecin?
Hı hı.
Biraz daha böyle madde madde ayıralım aslında.
Ya ilk maili atarken neleri yazmanız gerekiyor? Nelerden bahsetmeniz gerekiyor? Onlardan böyle biraz şey yapabilirim. Öncelikle tabii ki de kendinizi kısaca anlatan bir yazı paylaşmanız çok önemli. Bunu bir motivasyon mektubu, cover letter olarak da iletebilirsiniz veya mail içeriğine normal yazı olarak da kısa bir şekilde bahsedebilirsiniz. Kimsiniz, nerede çalışıyorsunuz, neden o evi tutmak istiyorsunuz özellikle. Bu gibi detaylar işe yarayabiliyor.
Bunun yanında tabii ki de oturum kartınızı ekleyin, taratıp ekleyin. Ondan sonra pasaportunuzu ekleyebilirsiniz. Bunun yanında tabii ki de bazı istedikleri belgeler var özellikle ve şartlar var. Şimdi onlardan da bahsedeyim. Örneğin diyorlar ki evin kirası sizin brüt maaşınızın 3'te 1'i kadar olabilir. Yani evin kirası çarpı 3, sizin brüt maaşınız bundan daha düşük olamaz.
Somutlaştırarak gidelim.
Tamam. Evin kirası diyelim ki 1000 euro.
Mesela tamam.
Brüt maaşınız 3000 eurodan daha aşağı olamaz.
Tamam. Brüt maaş.
Evet, brüt maaş. Böyle bir şart var. Bu herhangi bir resmi kural değil. Sadece ev sahiplerinin veya emlakçıların koydukları bir kural. Bazı evlerde bu 3,5 kat, bazı evlerde 4 kat oluyor. Aynen. Tamamen yani keyfi bir şekilde. Eğer ki partneriniz varsa onun da maaşını katabiliyorsunuz. Öyle bir avantaj var.
Tabii bizim durumumuzda şöyle oldu bu arada. İhsan evlere bakmaya başladığında ben Türkiye'deydim ve Türkiye'de çalışıyordum. Ve sonuçta hani Türk maaşı alıyordum. Ve bunu Euro'ya çevirip 30'a bölerek bir şekilde dahil ettik. Çünkü diğer türlü hani sadece İhsan'ın maaşıyla da çok zor oluyor. Ya bir kişinin maaşıyla bulmak zaten çok zor bir şey.
Evet. Zor.
Evler gerçekten gitgide çok artmış durumda ama bunu da değerlendirebilirsiniz. Yani partneriniz eğer Türkiye'deyse bir şekilde onun maaşını da bölerek biz de sanırım şeyle desteklemiştik değil mi?
Aynen.
E-Devlet'ten aldığımız bordroyla.
Yok, iş sözleşmenle destekledik.
Yani orada hani resmi bir belgede sunuyorsunuz ve onun euro karşılığını koyup 3'te 1 kısmını onu da ekleyebilirsiniz.
Aynen. İlk şart bu. Yani eve bakacaksanız ev fiyatları zaten yüksek ama bakarken brüt maaşınız artı partnerinizin brüt maaşı diyeyim. Böyle 3 olarak yaparsanız aslında sizin bakabileceğiniz maksimum kira tutarını oradan çıkarabilirsiniz. Tabii ki de bu şart değil ama çoğunlukla benim baktığım neredeyse tüm evlerde bu kural vardı. Bunun yanında burada işe başladığınızda önce bir geçici kontratla başlatıyorlar. Yani temporary kontratla başlıyorsunuz işi. Bazı şirketler direkt permanent'la başlatabiliyor tabii. Ama eğer ki geçici kontratınız varsa bu da bir dezavantaj. Benim için öyleydi. Çünkü iş sözleşmeniz atıyorum Temmuz'da bitiyor ama siz eve Ağustos'ta bakmaya başlıyorsunuz. Ama bu defa yani ev sahibi doğal olarak şunu sorabiliyor. Sizin iş sözleşmeniz Temmuz'da bitiyor ama biz en az bir senelik atıyorum sözleşme yapacağız. Garantisi ne? Garanti yok. Yani bu durumda şu olabiliyor. Temporary contract'ım var ama bir de işverenin size sağladığı bir belge var. Employer Statement olarak geçiyor. Bu belgede de aslında işverenin sizde çalışmaya istekli olduğu, temporary permanent'a çevirmeye istekli olduğunu gösteren, söyleyen bir belge. Bunu verdiğinizde daha okey olabiliyor. Ama her zaman için permanent kontratların çok daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim.
Peki mesela Türkiye'den bak, yani geleceği kesinleştikten sonra Türkiye'den bakmaya başlayanlar da oluyor. Bu şekilde zamanı sıfırlayarak, hani bir yıla doldurarak o temporary kısmını.
Çok zor. Çünkü şimdi sıradaki belgelere geleceğim. İstenen bir başka belge de maaş bordrosu.
Yani 3 aylık banka dekontunu istiyorlar sizden veya işte payslip'i istiyorlar. Ama siz daha yeni başlıyorsunuz. Ben de öyle oldu. Ya ben işe Ağustos'ta başladım. Ev aramaya da Ağustos'ta başladım. Benden 3 aylık maaş ödemesi istiyor. Ben zaten maaş almadım bile yani henüz. En büyük dezavantajlarımızdan birisi oydu. Bu da artık yani hani nasıl çözülebilir hiçbir fikrim yok gerçekten. Çözülemezdi aslında yani. Hani çünkü 3 ayrı aya ait bir şey sağlayamıyorsunuz. Bu durumda diğer belgelerin ev sahibini veya makeleri ikna etmesi gerekiyor.
Şansa kalmış gibi o da. Yani buldun sonuçta sen 3 aylık kontratını olmadan.
Evet, şans yani. Tabii tabii. Aynen. Bazı ev ilanlarında eski ev sahibinden referans mektubu istiyorlar. O da yok. Yani ben zaten ülkeye yeni gelmişim. Eski ev sahibim denen bir şey yok. Çünkü gireceğim evin ev sahibi benim ilk ev sahibim olacak Hollanda'daki. O da olmayınca onu da gönderemiyorsunuz. Bazı ev ilanlarında bu belgeler mesela şey, yani yüklemesi zorunlu belgeler. Başvuramıyorsunuz direkt olarak. Öyle bir sıkıntı var. Onun yerine hani farklı bir belge yükleyebilirsiniz. Böyle neden o belgeyi sağlayamadığınızı açıklayan bir ayrı belge yükleyebilirsiniz belki. Ama ben bunları yaptığımda da olumlu dönüş almadım hiçbir taraftan.
Peki başvurmaktan bahsettin.
Hı hı.
Peki nerelerden başvurdun? Yani Türkiye'de hani başvurabileceğin şeyler, site ismi vermeyelim ama bir tane çok büyük bir site var ve emlak arama sitesi.
Reklam olmasın.
Oradan direkt başvurabiliyorsun. Peki burada neler var? Gerçi birazcık işin içine girince hani az buçuk çok belirli sitelerdir ve herkes bir şekilde biliyordur ama bahsetmiş olalım burada da.
Tabii tabii. Burada en büyük iki tane site var arkadaşlar. Bizim de izlediğimiz YouTube videolarında sadece bu iki siteden bahsediyorlardı ve yani normal olarak biz de sadece buralardan bakmaya başladık. Birincisi Pararius. Pararius sadece ve sadece kiralık evlerin bulunduğu site. Herhangi bir satılık yok.
Satılık yok.
Sadece kiralık ev üzerine kurulu bir platform. Diğeri de Funda. Funda'da hem şey var, satılık ev var hem de kiralık ev var. İki siteden de bakmaya başlayabilirsiniz. Biz de aynı şekilde yaptık. Bunlara ek olarak, şimdi bunlar ücretsiz siteler bu arada. Herhangi bir ücret ödemeden buralara bakabilirsiniz. Benim ekstradan kullandığım başka bir site daha var. Huurwoningen. Tüm bu arada bunların isimlerini, linklerini açıklamaya ekliyor olacağız. Huurwoningen'den ben daha fazla yararlandım. Yani ücret ödemiştim. Ben hatırlamıyorum yine.
Ne kadardı ücreti?
Hatırlamıyorum. Yine siz Huurwoningen sitesine girince zaten ücretleri görebiliyor olursunuz. Farklı paketleri de olabilir. Yani ay bazlı olarak. Onları da incelersiniz kendiniz için. Huurwoningen'den ben çok faydalandım. Tüm bu 3 sitede de şey yapabiliyorsunuz. Ondan da bahsedeyim. Alarm kurabiliyorsunuz. Yani alarmdan kastım da şu. Eğer ki yeni bir kiralık ev eklendiğinde sizin şartlarınızı karşılayan, işte diyorsunuz ki Utrecht'te 2000 euroya kadar minimum 60 metrekare evleri listeliyorsunuz. Sonra o aradığınız kriterlerle bir tane de alarm oluşturabiliyorsunuz. Pararius'ta da oluşturabiliyorsunuz. Funda'da da, Huurwoningen'de de. Pararius ve Funda'nın şöyle bir dezavantajı var.
Evet, maili gönderiyorlar ama gün sonunda gönderiyorlar.
Hmm.
Yani diyelim ki ev tam olarak şu saatte eklendi. Siz bunun mailini bir sonraki gün sabah alıyorsunuz veya akşam alıyorsunuz.
Hmm. Böyle şeylerde de ilk başta mail atan olmak önemli anladığım kadarıyla.
Tabii kesinlikle. Çünkü zaten tek bir ev için belki binlerce başvuru gidiyor emlakçıya.
Hmm.
Bunun içerisinden de ilk başvuranlar genellikle en avantajları oluyor. Huurwoningen'de böyle bir olay yok. Yani gün sonu veya sonraki gün gönderme yok. Ev listelenir listelenmez hemen bildiri atıyorlar size.
Güzel.
Biraz daha parayla çalışan bir sistem yani. Onun şeyini görüyorsunuz. Böyle açıkçası.
Peki bir de ben şeyi hatırlıyorum. Sen kendin bir script yazdığını ve bir yerlerden, bu üç sitede miydi gerçi detayını da çok bilmiyorum ama yeni bir ilan geldiğinde otomatik olarak sana bildirim geldiğinden böyle bir şeylerden bahsetmiştin.
Aynen.
Bu nasıldı?
Pararius'ta yaptım onu. Çünkü bir sonraki gün attığı için geç kalıyordum yani. O yüzden Google Sheets üzerinde kendim bir şeyler yazdım. Dicle'nin bahsettiği gibi. Bu sayede işte kriterlerimi giriyordum, şehri giriyorum. Ondan sonra o şehirde, o kriterlerde bir yeni ev eklendiğinde bana otomatikman bir mail geliyordu. Ben de hemen başvurabiliyordum. Ama bu da çok sürdürülebilir bir çözüm olmadı benim için. Sonrasında farklı bir platform keşfettim. Onu kullanmaya başladım. Platformun adı RentSlam. Çok böyle bir reklam yapıyor gibi olacağız ama reklam değil yani, öyle bir şey yok. RentSlam gerçekten mükemmel bir şey benim gözümde. Çünkü şimdi siz Pararius'taki ilanları görüyorsunuz. Funda'ya bakıyorsunuz, okey. Bunlardan zaten anlık olarak yeni bir şey eklendiğinde bilgi alamıyorsunuz. Huurwoningen'de parayı ödediğiniz için alıyorsunuz aslında. Ama Huurwoningen'de şöyle bir şey var. Oradaki evlere başvururken de yanılmıyorsam sadece üyeler başvurabiliyordu.
Hmm. Ama sen zaten parayla üyelik almıyor musun?
Evet, yani free kullanımı listeleyebiliyorsunuz aslında.
He.
Başvuramıyorsunuz sadece eve.
Hmm.
Yani free olarak da ücretsiz olarak öyle şey yapabilirsiniz. RentSlam ne yapıyor? Şimdi dediğim gibi Pararius'ta siz görüyorsunuz aslında o listelenen evleri. Ama onlar da aslında emlakçının koyduğu siteler, şeyler, evler. Emlakçılar önce kendi sitelerine koyuyor.
Hmm.
Sonra Pararius'a veya Funda'ya koyuyor.
Hmm.
Atıyorum bugün kendi sitesine koyduysa Funda'ya belki veya Pararius'a bir gün sonra koyuyor. O yüzden şey de kıymetli. Emlakçıların sitesindeki evleri görmeniz de çok kıymetli. Çünkü oradan daha hızlı başvurabilirsiniz aslında.
Hmm. Tabii.
RentSlam tüm böyle Hollanda'daki, farklı ülkede var mı bilmiyorum, Hollanda'daki emlak veya emlakçı sitelerini tarayıp anlık olarak size bildiri gönderiyor. Atıyorum Makelar A ismindeki bir emlakçı kendi sitesine yükledi. RentSlam bunu algılıyor ve otomatikman size isterseniz e-mail üzerinden, isterseniz de WhatsApp üzerinden bildiri gönderiyor. Bu benim hayatımı inanılmaz kolaylaştırdı. Çünkü RentSlam'dan gelir gelmez hemen giriyorum, başvuruyorum. Bu sayede hem ev ziyaretlerini arttırdım ben ilk başvuranlardan olduğum için. Evi de aslında yine öyle bulduk.
Peki bunun ücretini hatırlıyor musun? Neydi?
Bu da yine aylık bazlı, sanırım aylık 20-25 euro gibi bir şey olması lazım.
Ama değiyor mu?
Değiyor.
Yani çünkü bir yerden sonra şey diyorsunuz, yani ev olsun artık. Çünkü başınızı koyacak bir yer arıyorsunuz. Yok. O yüzden o ödediğiniz 20-25 eurolar hiç şey olmuyor açıkçası.
Peki bunun başka bir çözümü yok mudur? Ya ben 25 euro değil de 1000 euro vereyim kardeşim. Ben bir an önce ev bulayım.
Var.
Bu kadar uğraşmayayım, işte debelenmeyeyim vesaire.
Var.
Ya da farklı bir durumum vardır, daha acil ihtiyacım vardır, küçük çocuğum vardır.
Var arkadaşlar, var. Yani parayı veren düdüğü çalıyor.
<laughs> Çalıyor mu?
Bunlara hiç girişmek istemiyor musunuz? Veya Türkiye'desiniz. Henüz Hollanda'ya gelmediniz ama taşınacaksınız yakında. Belli her şey. Türkiye'den kendi başınıza Hollanda'da ev bulmak çok zor. İmkansız değil çünkü bulan arkadaşım var. Buradan da ona selam olsun. Ama çok zor gerçekten. Bunun için genelde insanların tercih ettiği şey, yani sadece Türkiye'deyseniz değil, burada da insanlar buraya geliyor, bulamayınca da en son seçenek ona yöneliyor. Ben de yöneldim ama yani kısmet oldu. Emlakçıyla çalışmaya başlar başlamaz kendim buldum. Öyle bir artısı oldu.
O yüzden para ödemene gerek kalmadı.
Ödemedim aynen. Emlakçı tutuyorsunuz. Kişisel bir emlakçı tutuyorsunuz. Emlakçı sizin yerinize evlere gidiyor. Ondan sonra Türkiye'deyseniz veya Hollanda'dasınız ama gidemeyeceksiniz siz ev ziyaretine atıyorum. Size görüntülü arama gerçekleştiriyor. Ona da müsait değilsiniz. Video çekiyor. Evi beğendiniz. Ondan sonra emlakçı diyor ki bu evin işte atıyorum 1500 euro. Ama biz işte 1600 verebiliriz veya 1550 verebiliriz veya 1500 etmez 1400 verebiliriz şeklinde aslında tüm o süreci sizin adınıza yönetebiliyor. Ve belgelerinizi zaten siz baştan ona göndermiş oluyorsunuz. Sizin adınıza başvuruyor. Her şeyi çözmeye çalışıyor. Bazı evler mesela emlakçılar kendi aralarında bir atıyorum platformu var bilmiyorum. Ev henüz online'da yayınlanmadan emlakçılar biliyor bunu. Sizin emlakçınız da biliyor olabilir. O yüzden herhangi bir online platforma düşmeden sizin adınıza başvurabiliyor. Yani öyle bir avantajı da var.
Güzel.
Emlakçıyla çalışırsanız ev bulma süreciniz çok daha sancısız geçer bence.
Peki ücreti nedir ortalama?
Benim çalıştığım emlakçı minimum 1500 euroydu. Yani evin bir aylık kirası ama ev kirası da 1500'den düşükse 1500 euro alıyor artı KDV alıyor. Bu da çok yüksek tutarlara tekabül ediyor. Yani en az şu an hesaplayamadım ama 1750-1800 euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor ev bulmak için. Emlakçıyla çalışmak isterseniz tabii.
Ki 1700 euro burası için gerçekten yüksek bir miktar.
Çok yüksek, çok yüksek.
<laughs> 1700 euro motosiklet ilanı falan gördük geçen gün.
<laughs> Evet.
Yani bunu düşünürsek gerçekten yüksek bir ilan.
<laughs>
Yani yüksek bir meblağ. Okey. Benim sorularım bu kadardı. Var mı böyle aklına gelen başka bir şöyle bir durum da vardı aslında dediğim?
Şey söyleyebilirim. Kendinizi ne kadar iyi anlatırsanız o kadar iyi olur. Evi neden istediğinizi çok net anlatmanız gerekiyor. Yani şey olarak söylemeyin. Evi çok beğendik. O yüzden buraya taşınmak istiyoruz. Hayır. Bu ev bizim için çok güzel.
Çünkü konumu çok güzel. İş yerime şu kadar mesafede. Bu sayede işime daha hızlı gidebilirim mesela. Evin oda sayısı 3, çocuğunuz var. Çocuğumuz kendi odasında daha rahat vakit geçirebilir gibi aslında daha böyle kişisel yararınızı ön plana çıkaracağınız şeylerden bahsetmeniz bence çok daha sağlıklı olacaktır. Fotoğraf ekleyebilirsiniz. Fotoğrafı bahsettiğim gibi bir motivasyon mektubunun içine de koyabilirsiniz. Veya direkt mailin kendi içine de fotoğrafınızı, partnerinizin fotoğrafını veya beraber çekildiğiniz bir fotoğrafı bence çok daha samimi görünür. Eklerseniz çok daha işe yarayacaktır diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Belki bir sonraki videoda da şeyden bahsederiz. Hani bizim sürecimiz nasıldı? Sen kaç tane eve baktın?
Hı hı.
Nelere dikkat ettik ev seçerken? Ya bir yerden sonra hani kriteri falan bıraktık.
Kalmıyor.
Ama yine de böyle küçük küçük de olsa aslında kriterlerimiz vardı bence.
<laughs> Aynen.
Enerji sınıfı olsun, başka bir şeyler olsun vesaire.
Tabii.
Belki bir sonraki videoda ondan bahsederiz.
Neden olmasın?
O zaman bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Biz abone olmak için buraya basabilirsiniz.
Burası.
<laughs>